Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlerle beraber şöyle güzel bir mayalı hamur yapmak istedim. Çok güzel oluyor. Kahvaltıda, sahurda, istediğiniz zaman çat kapı bir misafiriniz geldiğinde hemen bir mayalayıp iki dakikada da pişirdiğinizde misler gibi bir hamur işiniz olmuş oluyor arkadaşlar. Üstüne de şöyle tereyağı maydanozla karıştırıp sürüyoruz. Çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi dilerseniz tarifimize geçelim. Arkadaşlar şimdi hamur yoğurma makinemin içine dört su bardağı suyu ilave ediyorum. Suyum ılık arkadaşlar. Bir pakette toz maya ilave ediyorum. Şimdi arkadaşlar biraz un ilave edeceğim. Şimdi makineyi çalıştırıyorum. Şimdi bir iki dakika makinem çalıştı. Elde de yoğurabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu sefer makineyi kullanmayı tercih ettim. Tekrar un ilave ediyorum. Tuz ilave edeceğim şöyle. Bir buçuk tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Tekrar un ilave ediyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle unumu tekrar ilave ediyorum. Güzel bir ele yapışmayan hamur oluncaya kadar yoğuracağım. Dediğim gibi ben makinede yapıyorum. Siz evde de yapabilirsiniz. Makinede de yapabilirsiniz arkadaşlar.
Hamurumu yoğurdum. Bakın ele yapışmayan güzel bir hamur oldu. Şimdi bunun üstünü kapatıyorum. Şöyle streç filmle, isterseniz bez örtebilirsiniz. Evet. Hamurumuz bu şekilde mayalanacak. Arkadaşlar hamurumuz çok güzel kabardı. Şöyle şimdi bunu alıyorum. Evet. Şimdi tezgahıma biraz un serpeceğim. Hamurumu tezgaha alacağım. Şimdi şunu kaldırıyorum. Şimdi arkadaşlar bunu bir güzel şöyle yoğuracağım. İçinin havasını alacağım. İçinin havasını almadığımızda mayalı hamurlarda maya kokusu geliyor arkadaşlar. Onun için şöyle bir yoğuruyorum. Şimdi hamurumuzu bölüyoruz. Önce şöyle dört parçaya böleceğim arkadaşlar. Şimdi de her hamurumun parçasını tekrar şöyle ikiye bölüyorum. Toplamda sekiz tane bezemiz olacak.
Şöyle bezelerimi alıyorum. Şimdi bezelerimi alayım arkadaşlar. Tekrar göstermeye devam edeyim. Şimdi arkadaşlar bezelerimi şöyle hazırladım. Şöyle açıyoruz. Çok ince bir hamur olmayacak. Tavanızın büyüklüğünde olması kafi. Evet. Şöyle arkadaşlar. Şimdi diğer bezeyi de açacağım bu şekilde. Şimdi şunu şöyle alayım.
Evet, bu da yeteri kadar açıldı. Şimdi ben diğer hamurlarımı da bu boyda açacağım arkadaşlar. Şimdi tavamı ocağıma aldım. Isındı, bayağı ısındı arkadaşlar. Şimdi hamurumu ısınmış olan tavaya şöyle alıyorum. Bakın tam tavanın büyüklüğünde oldu. Şimdi güzelce bunu kızartacağız. E, tavanız kalın olursa arkadaşlar daha güzel olur. Mümkünse eğer elinizin altında kalın bir tava varsa onu da pişirin. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle alt tarafına bakıyorum ve çeviriyorum. Şöyle alt tarafını tekrar çeviriyorum. Bakın çok güzel kızardı arkadaşlar. Şimdi bunu alıyorum. Diğer tarafını tekrar göstereyim size. Bakın gayet güzel kızardı. Şimdi bunu alıyorum. Ocağımı kısayım biraz. Evet. Aynı şekilde ocağımı açıyorum ve bunu da kızartıyorum arkadaşlar. Diğerlerini de bu şekilde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi e, tereyağımı erittim. İçine ufak ufak doğranmış maydanoz ilave ettim ve karıştırıyorum. Şöyle güzelce karıştırdıktan sonra hamurumu tabağıma aldım, servis tabağıma ve her tarafına gelecek şekilde maydanozlu yağımı sürüyorum. Şimdi e, birinci hamurumuzun her iki tarafına yağ süreceğiz arkadaşlar. Diğer hamurumuzun tek tarafına süreceğiz. Sadece üst, e, üste gelecek tarafa süreceğiz. Evet. Bakın şöyle. Şimdi bunu çeviriyorum. Dediğim gibi.
Bundan sonraki hamurlarımı sadece üst tarafına sürüyorum. Böyle her tarafını yağlayacağız arkadaşlar. Kenarlarını da yağlayalım. Şimdi bunun tekrar üst tarafını, hepsini sadece üst tarafını yağlayacağız. Evet arkadaşlar, hamurlarım pişti. Bakın çok güzel, harika bir hamur oldu. Yumuşacık. Şöyle kat kat, inanın ki o kadar güzel oldu ki mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.